Vatandaşı silkeleyecekler. Rahmeti Uran, Sözcü Gazetesi. Gülmedi şu milletin bahtı, gülmedi gitti. iki bin yirmi altıda bir ıstırap yılı halinde geçecek. Çünkü iktidarın hazırladığı bütçe vatandaşa ağır vergiler getiriyor. iki bin yirmi altı yılı bütçesinin meclisteki görüşmeleri başlarken Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın refah ve istikrar bütçesi diye sunum yapması muhalefet sıralarında tebessümle karşılandı. Bazı milletvekilleri Sayın Yılmaz milletin aklıyla dalga geçiyor galiba, refah bunun neresinde diye tepki gösterdiler. Bütçedeki rakamlar ne yazık ki Cevdet Yılmaz'ın ifadelerini doğrulamıyor. Tam tersine iki bin yirmi altı bütçesi iki bin yirmi beşi de mumla aratacak nitelikte vergilerle dolu. Bu yıla göre kazığın boyu üç misli büyüyor. Misal mi? Emlak vergileri üç kat artıyor. Diyelim ki bu yıl beş bin lira emlak vergisi ödediniz. iki bin yirmi altıda bu rakam on beş bin lira olacak. Yeme de yanında yat. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a göre bu refah ve istikrar, öyle mi? Böyle bir refah istemez, eksik olsun. iki bin yirmi altı yılı bütçesi on altı trilyon iki yüz milyar lira gelir hedefliyor. Bütçedeki yükün büyük bölümünü dar gelirli vatandaşlar çekecek. Çünkü bütçenin yüzde altmış bir nokta altmış dokuzu yani on trilyon lirası dolaylı vergilerle vatandaşın cebinden alınacak. Ve yediğimiz içtiğimiz her şey daha pahalı hale gelecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın refah ve istikrar bütçesi dediği iki bin yirmi altı bütçesi K D V, Ö T V, motorlu taşıtlar vergisi gibi dolaylı vergiler ve harçlarla vatandaşın cebinde olmayan parayı bile almayı hedefliyor. Olmayan para nasıl alınır diyeceksiniz. Basbayağı alınır. İnsanlar aç kalmamak için bir yerlerden borç bulup ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırken K D V, Ö T V gibi dolaylı vergileri de borç aldıkları parayla ödemek zorunda kalacaklar. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Bey'e göre Bu bütçe refah ve istikrar bütçesiymiş. Kimse böyle bir refah istemiyor. O refah bütçeyi hazırlayanlara gelecek. iki bin yirmi altıda da hiçbir tasarrufa yanaşmadan bol keseden harcayacaklar. C H P bütçeye sekiz yüz altmış dört sayfalık muhalefet şerhi düşerek manzarayı umumiye kötü dedi. Muhalefet şerhinde bu sistem Türkiye'ye adaletsizlik, hukuksuzluk, yoksulluk, yolsuzluk ve zulüm getiriyor denildi. İyi Parti lideri Müsavat Dervişoğlu da size de bütçenize de hayır diyoruz diye sert tepki gösterdi. Bütçenin A K P ve M H P oylarıyla kabul edileceği kesin. Vicdanlara el veriyorsa etsinler. Muhalefet belediyelerini silkelemişlerdi. Şimdi de bu bütçeyle vatandaşı silkeleyecekler. Fahiş emlak vergileri, kiralar ve site aidatları. Yeni yılda emlak vergilerindeki kazık büyüyor ve bu yıla göre vergiler üç misli oluyor. Yani konut sahipleri bir öderken iki bin yirmi altıda üç ödeyecekler. Meclisteki görüşmelerde bu kazığın boyu kısalır mı bilmiyorum. Aynen kabul edilirse ev sahiplerinin de kiracıların da ağızlarının tadı iyice kaçacak. Artan emlak vergileri zaten yüksek olan kiraları da etkileyecek. Ev sahibi kiracı kavgaları daha da artarsa şaşırmamak lazım. Tabii ki iktidar bununla pek ilgilenmiyor. Bütçeye gelecek paralara bakıyor. Bu arada site ve apartmanların aidatları da fahiş bir şekilde artıyor. Birçok sitede aidatlar neredeyse kiralarla yarışır hale geldi. Yapılan araştırmalara göre İstanbul ve Muğla, özellikle Muğla'nın ilçesi Bodrum başta olmak üzere bazı büyük kentlerde aidatların kira fiyatlarına yaklaşması birçok vatandaşı bulundukları ilden göç etmeye yöneltti. TÜİK'e göre iki bin yirmi beş yılında İstanbul'da yüz on yedi binden fazla taşınma gerçekleşti. Yeni yılda durum daha da vahim hale gelecek. İktidar mensubu A K P artı M H P milletvekillerine vatandaşı düşünün, vergilerde insaflı olun diye seslenmek gerekiyor diye yazmış Rahmi Turan bugünkü yazısında. Evet arkadaşlar, sıradaki yazımız da Erdal Sağlam'dan.
Artıramayacaksan faizi indirmek tehlikeli. Merkez Bankası'nın yarınki faiz toplantısından bankacılar ve özel sektör yüksek oranlı indirim beklerken iktisatçılar temkinli tutum tavsiye ediyor. Enflasyondaki seyrin güçlü düşüş göstermediği bu nedenle yüklü faiz indirimi ve indirimlerin devam edeceği beklentisinin tehlikeli olabileceği belirtiliyor. Bugün geç saatlerde açıklanacak A B D Merkez Bankası Fed'in kararının yarınki P P K toplantısında alınacak kararı etkilemesi bekleniyor. Merkez Bankası yönetiminin hazırlıklarını büyük ihtimalle Fed'in sıfır nokta yirmi beş puanlık indirimine göre yapacaktır. Fed'in faiz kararı kadar ileriye dönük vereceği mesajlar da Merkez Bankası yönetiminin kararını etkileyebilir. Son günlerde Türkiye'ye sıcak para girişinin iyice hızlandığını öğrendik. Bankacılar özellikle swaplar yoluyla çok yüklü girişlerin olduğunu, yabancıların Türkiye'ye swap limitlerinin artırılmasına çalıştıklarını söylediler. Yabancı fon talebinin Merkez Bankası'nın yeniden seri halde faiz indirimi yapacağı beklentisiyle arttığı ifade ediliyor. Fed'in faiz indirimleri gibi yabancı fon girişlerinin hızlanmasının da rezervleri güçlendirerek Merkez Bankası'nın faiz indirimi için uygun bir ortam sunduğu açıkça gözüküyor ancak yabancı fonların Türkiye'ye girişlerinin çok artmasının aynı zamanda faiz indiriminde sıkıntı başladığında hızlı ve etkili geri dönüş tehlikesi taşıyacağını da unutmamak gerek. İşte faiz indirim kararını verirken merkez yönetimi tüm bu unsurları göz önünde almak zorunda. Bırakın faiz indirimlerinin durmasını, olası ekonomik ve siyasi riskler nedeniyle dövize aşırı talep halinde merkez yönetimi faiz artırmak zorunda kalınca yapıp yapamayacağını şimdiden hesaba katmak zorunda. Faiz artışı ihtiyacının ortaya çıkması halinde kar maksimizasyonu için yabancı fonların çok hızlı ve yüklü miktarda çıkmasının yaratacağı olumsuz etkinin ne kadar büyük olacağı da şimdiden düşünülmek zorunda. Merkezin indirim için eli kuvvetli mi? Yabancı fonları bir kenara bıraksanız bile merkez yönetiminin seçimlere yaklaşılırken faiz artırmakta zorlanacağını biliyoruz. Faiz artırım kararına önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşı çıkacağının bilinmesi gerekiyor. Mevcut veriler ve beklentilere baktığımızda Merkez Bankası'nın indirim için elinin çok kuvvetli olmadığı da açıkça gözüküyor. Akbank'ın son raporunda iç talebin güçlü tüketim ağırlıklı ithalatın arttığı belirtilerek mevcut tablonun merkezin faiz indirimini genişletme ihtimalini zayıflattığı belirtiliyor. Banka çıktı açığının enflasyonist bölgede kalmaya devam ettiğini belirtiyor. TEPAV'ın para politikası değerlendirme notunda ise Merkez Bankası'nın yüzde on altı hedefini koruyorsa faiz indirimine gitmemesi gerektiği belirtildi. Enflasyon beklentilerinin çıpalanamadığına dikkat çekilirken bunun para politikasına güvenilirliğin zayıf olduğunu gösterdiğini ifade edildi. yüzde on altı hedefine uyumsuz bir faiz indiriminin para politikası bütünlüğünü ve inandırıcılığını azaltacağı kaydedilirken hedefin yüzde yirmi ila yirmi beş aralığına revize edilmesi halinde iki yüz baz puanlık bir faiz indiriminin hedefle uyumlu ve rasyonel bir tercih olacağı ifade edildi. Özetle enflasyon hedefi değişmeden faiz indiriminin yerinde olmayacağı belirtiliyor. Bununla birlikte gerektiği takdirde faiz artırımına gitme ihtimalinin zayıf kalması da merkez yönetiminin ihtiyatlı merkez yönetimini ihtiyatlı olmaya itmeli. Yarın ne karar çıkar dersiniz? Merkez yönetiminin yüz elli baz puan indirim yapma ihtimali yüksek gözüküyor. Bu risklere bakıp temkinli olma kararı verirse yüz baz puanla yetinilebileceği söylenebilir demiş Erdal Sağlam.